Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan sizler için lezzeti muhteşem, yapılışı çok basit bir tatlı tarifim var. Bu tatlıyı bir de bu şekilde yapın, çok memnun kalacaksınız. Bu tatlımız için malzemelerimiz iki paket bu şekilde bisküvim var. Bisküvilerimi bu şekilde ufalıyorum ve robottan un gibi oluncaya kadar geçireceğim. Robottan geçirmiş olduğum bisküvilerimi uygun bir kabın içerisine boşaltıyorum. İnce çekilmiş bir çay bardağı ceviz içimi de ilave ettim. Öncelikle bu şekilde karıştırıyorum. İçerisine eritilmiş katı yağ veya margarin ilave edeceğim. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Yapılışı çok kolay, basit bir tarif. Böyle bir kelepçeli kalıbımın içerisine bisküvilerimi boşaltıyorum. Şimdi güzelce bastırarak sıkılaştırıyorum. Tatlımın muhallebisi için bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı unumu ilave ettim. Bunları hep birlikte önce karıştırıyorum. Daha sonra bir litre sütümü ilave ediyorum. Şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. İçerisine bir yumurta sarısı ilave ediyorum. Bir pakette şekerli vanilin ekledim. İyice karıştırıyorum. Bütün malzemelerimin topaklaşması gidinceye kadar karıştırdım ve altını açıyorum. Muhallebimi orta ateşte karıştırmayı bırakmadan pişireceğim.
Muhallebim pişmeye başladı. Bu arada karıştırmayı hiç bırakmıyorum dibi tutmasın diye. Muhallebim pişti. Kıvama geldi. Şimdi altını kapatıyorum. Muhallebimi bisküvilerimin üzerine boşaltıyorum. Muhallebimin hepsini boşaltıyorum. Muhallebim ılıdıktan sonra buzdolabına kaldıracağım. iki saat boyunca hem soğuyacak hem dinlenecek. Daha sonra ben de çikolata sosunu hazırlamaya başlayacağım. Çikolata sosunu hazırlamak için gerekli olan malzemeler: iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı nişasta, pardon bir yemek kaşığı değil, bir tatlı kaşığı da kakao. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. iki yüz elli mililitrelik su bardağımla bir bardak sütümü ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra altını açıp pişireceğim. Evet, ocağımın altını açtım. Sürekli karıştırarak çikolata sosumu pişireceğim. Çikolata sosum pişti. İçerisine bir çay kaşığı katı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı da sürme çikolata ilave ettikten sonra altını kapatıyorum. Yağım ve çikolatam eriyinceye kadar karıştırıyorum. Evet, şimdi ılımaya bıraktım. Çikolata sosunu dinlenmiş olan tatlımın üzerine döküyorum. Şimdi tekrar dolaba kaldırıyorum. bir iki saat daha dinlenmesi için. Evet, pastam dolapta iki saat dinlendi. Eğer sizin vaktiniz varsa daha da fazla dinlendirebilirsiniz. Benim vaktim yoktu. Şimdi hemen dilimlemeye geçiyorum. Ben pastamın üstünü Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Sizler istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Evet, pastamdan bir dilim alıp sizlere göstermek istiyorum. Pastamdan bir dilim alıp sizlere yakından göstermek istiyorum kıvamını. Evet, pastamızın şimdi nasıl olup olmadığına bakalım hep birlikte.
Mükemmel lezzeti var. Harika olmuş. Mutlaka siz de denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.